Herkese tekrardan merhaba. Farklı bir videodayız. Özellikle hocam ben trendsiz yapamıyorum, ben manuel işlem yapıyorum diyenlere hitap eden bir video olacak bu. Hatta çoğu kişi bu videoyu izledikten sonra ya hocam biz bununla ilgili birçok eğitim almıştık. Para karşılığında da eğitim almıştık. Bu sistem nasıl ücretsiz olabilir diyecekler. Biz bunun eğitimini almıştık, bir dünya para vermiştik falan filan diyecekler. Haklısınız. Videoyu izledikten sonra zaten çoğu kanınız değişecek. KAHİN sistemin yanında biz yardımcı bir program olarak 6 yıldır herkese ücretsiz olarak verdiğimiz bir sistemden bahsedeceğim. Manuel trade edenler için. Nedir bu sistem? Şöyle düşünün. İki tane çizgi çiziyorsunuz değil mi? Ben çizgisiz yapamam diyerek. Hani desteği, direnci görebilmeniz için çizgiler çiziyorsunuz. Elinizde de 10 tane hisse senedi var diyelim. Ve 60 dakikalıkta da periyotta da işlem yapıyorsunuz diyelim. Varsayım olarak. Elinizde 10 tane hisse var ve 60 dakikalık periyotta işlem yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Her hisseyi açıyorsunuz. Tek tek böyle trend çiziyorsunuz. Düşen trend, yükselen trend. Neydi amaç? Desteği ve direnci görebilmek. Haliyle 60 dakikalık bu trendleri çiziyorsan bunlar gün içinde kırılabilir, bir gün sonra kırılabilir, 3 gün sonra, 5 gün sonra kırılabilir. Dönüp dönüp bakıyorsun. O trendleri kırdıysa yeni bir trend çiziyorsun. Yeni bir destek üstten atıyorsun, alttan atıyorsun. Üstten ayrı bir direnç çizgisi atıyorsun. Çok zahmetli değil mi? Çok. Maalesef olmuyor. Ama bunun eğitimini de verenler var. O da ayrı bir şey. Trend çizme eğitim veriyorlar. Hareketli ortalama eğitim veriyorlar. Onu veriyorlar, bunu veriyorlar ve o eğitim olarak veriyor. Biz 6 yıldır böyle bir sistemi herkese KAHİN sistemin yanında ücretsiz zaten 6 yıldır devam eden bir süreçte veriyoruz. Peki nedir bu? Bugünkü anlatacağım nedir? Şöyle bir düşünün. Manuel işlem yapıp ben trendsiz ve ortalamasız işlem yapamayan diyenler için özellikle bu video. Gözlerinizi kapayın ve hayal kurun. Bir sistem düşünün. Herhangi bir periyotta hisse açıyorsun. Bu 5 dakika olabilir, 60 dakikalık da trade ediyorsundur, 60 dakika olabilir, 120 dakika olabilir, 240 dakika olabilir. Ne yapıyorsun? Trend çiziyorsun değil mi? Bir uçtan bir uca, bir yukarıdan aşağıya. Örnek veriyorum 60 dakikalıkta bir tane trend çizdin. Elinde de 10 tane hisse var diyelim. Bu 10 tane hisseyi tek tek açıyorsun. Böyle trendler çiziyorsun. Milimetrik çizmek zorundasın bir de hani net görebilmen için. Tabi 60 dakikalıkta trade yapıyorsan bunlar bir gün sonra kırılabilir, 3 gün sonra kırılabilir. Tekrar onlara bakıp elindeki 10 tane hisseye bakıp kırılan trendler varsa yeni trendler çizeceksin. Bu kırıldı, ihlal edildi ya destek ya da direnç. Altına bir trend daha çizmen lazım. Devamlı bunları elden geçirmen lazım.
Şimdi size şunu göstereceğim. Bir sistem düşünün. Göz açıp kapama süresi içerisinde, yani milisaniye oranında sistem sizin seçmiş olduğunuz hissede, sizin seçmiş olduğunuz periyotta milisaniye oranında trendleri çizecek. Nasıl ya? Ben herhangi bir hisseye dokunacağım. Dokunduğum an 1 milisaniyede, 1 saniyenin çok çok altında bir sürede trendleri çizilmiş halde ve bunu bilgisayar yapacak, hatasız yapacak. Öyle bir çizecek ki trendi milimetrik dokunuş olarak çizecek. Hem düşen trend, hem yükselen trend, hem de içsel trendler. Ve bunu sistem otomatik yapacak. Yetmez. Hayal edin. Bir de buna elips trend ekleyelim. Elips trendin ne olduğunu çoğunuz bilmiyordur değil mi? Harekete duyarlı trend. Bunu da ekleyelim. Yetmez. Ya biz buna bir de ortalama ekleyelim. 50 ve 200 günlük ekleyelim. Ama bunlar da optimize edilmiş optimizeler olsun. Başka? Ya bir de biz buna F bar ekleyelim. Momentum barı, yani hacim barı. Hacimin geldiği anlardaki barları görebilmemizi sağlasın. Hepsi bir içerisinde olsun. Hocam bunların hepsi ayrı ayrı bir eğitim. Biz bunların eğitimini aldık. Bunlara para ödedik. Bunun eğitimini yapanlar var. Var. Yapacak bir şey yok. Veriyorlar. Bunun eğitimini de veriyorlar. Ama bütün bu ayrı ayrı eğitimler biz de 6 yıldır ücretsiz. Kendi sistemin yanında zaten biz bu sistemi bedavaya veriyoruz. Hani hediye, yardımcı indikatör olarak, yardımcı bir sistem olarak. Şimdi ekrana dönelim. Çok fazla konuşmayalım. Kısa tutmaya çalışacağım bu videoyu. Örneklerle göstermeye çalışacağım. Örnek hisse SASA ile başlayıp sırayla gideceğim. Hızlı hızlı gideceğim. Kısa bir video olacak. Örnek veriyorum. 60 dakikalıkta SASA hissesini açtım. Yukarıdan gelen bir trend var. Bakın buradan gelen böyle aşağı doğru gelen bir trendimiz var. Yine aşağıdan yukarı doğru gelen bir tane trendimiz var. İşte orası da bu çizgi arkadaşlar. Artık şeyi biliyoruz. Bu çizginin hareket marjını biliyoruz hissenin. Yukarıdan ve aşağıdan gelen trendin artık ucunda. Destek ve direnç belli. Ama yaklaştırıyorum. Burada içsel trendler daha var. Bakın yukarıdan gelen bir trend daha var. Hocam ben 60 dakikalık kullanmıyorum. Ben 15 dakikalık kullanıyorum. Buyurun efendim. Yukarıdan gelen, bakın sisteme herhangi bir periyot açtım. Saniyeler içerisinde hesapladım.
Burada ne var? Aşağıdan gelen bir tane trendimiz var. Şunu şöyle alayım. Yukarıdan gelen bir tane de düşen trendimiz var. Kısa içsel trendler. Sonra da bakın burada sistemin içerisinde çizmiş olduğu içsel trendler var. Yani diyor ki senin bir majör hattın var. Yukarıdan ve aşağıdan gelen yükselen ve düşen çizgilerin var. Evet ama bak diyor içsel trendde burayı kırarsa buraya gider diyor. Ha, artık gideceği yeri de görebiliyorsun. Aynı şekilde buradaki yükselen trendi kırarsa da aşağıdaki yükselen majör trende girebileceğini biliyorsun. Hocam ben 15 dakikalık değil, ben 240 dakikalık işlem yapmak istiyorum. Buyurun efendim, yukarıdan gelen bir tane trend, aşağıdan gelen bir tane yükselen bir trend. Hocam ben günlükçüyüm, öyle 5 dakikayla 10 dakikayla 20 dakikayla ben uğraşamam. Şimdi size günlük bir grafik açıyorum. Hangisiydi bu? SASA. Şu grafiği açın. Açtım. Bakıyorsunuz. Bir şey dikkatinizi çekti mi? İyi bakın. Yaklaştırıyorum biraz. Evet. Bazılarınız fark etti değil mi şu anda? Nedir bu? Hocam bu çizgiler senin yamuk. Düz bir çizgi değil. Biz ne yapıyorduk? Biz geliyorduk yukarıdan böyle bir çizgi çiziyorduk aşağıya doğru ki biz buna trend diyorduk. Şöyle çizeyim. Biz buna trend diyorduk. Benim bilgisayarımda ben böyle çiziyorum. Haklısınız. Evet, yıllar önce insanlar bu şekilde trendlerde çiziyordu. Peki bu ne hocam? Bu momentum destekli harekete duyarlı elips trend. Yani hareket barlarını okuyarak momentum eğrisiyle oluşturulmuş trendler. Yani baktığınızda çizgilere daha yakın, daha kısa vadede destek ve dirençlere uyumlu çizgiler çizdiğini görüyoruz sistemi. Aynı şekilde aşağıdan gelen yükselen trendimiz, yukarıdan gelen elips harekete duyarlı trendimiz. Yaklaştırıyoruz bu şekilde. Hocam ben örnek veriyorum, HEKTAŞ'ta işlem yapacağım. Bakın HEKTAŞ'ta ne var? Yukarıdan gelen, aşağıdan gelen bir trend, yukarıdan gelen bir elips trend. Elips trendi kırmış, içsel bir trend atmış, şimdilik de onu kırmış. Ereğli'ye geçiyorum. Bakın günlükte artık düşen trendi de kırmış. Hocam ben Ereğli'de işlem yapacağım, 5 dakikalık yapacağım. Bana kısa vadeli destek çizsin. Buyurun. 5 dakikayı açtığımda zaten direkt çizili olarak geliyor. Aşağıdan gelen yükselen trend, yukarıdan gelen düşen trend ve içsel trend. Hocam ben Kardemir'de işlem yapacağım. 5 dakikalık yapacağım. Buyurun efendim. Yukarıdan gelen düşen trend, aşağıdan gelen yükselen trend. İçsel trendimiz. Ben 5 dakikalık değil 60 dakikalık işlem yapacağım.
Buyurun, hay hay, karşınızda 60 dakikalık periyot. İçsel destekleriyle beraber. Hayır efendim, ben Türk Hava Yolları Pegasus'ta işlem yapacağım. 60 dakikalık istiyorum. Milimetrik dokunuşlar var. Görüyor musunuz grafikte? Hepsi şu anda gördüğünüz gibi milimetrik dokunuşlar. Alt band, üst band. Artık 60 dakikalı açtım. Örnek veriyorum Pegasus'ta yapı hatları belli. Pimpon topu gibi. Alt band, üst band. Alt band, üst band. Alt band, üst band diyorum da buradaki marjı söyleyeyim size. Mesela alt banta geldi, üst banta %36. Buradan satış geliyor aşağı doğru. Örnek veriyorum. %20. Buradan tekrar bir alış geliyor üst banta doğru %18. Artık hissenin yapısını da görüyorsunuz. Hareket yerinde görüyorsunuz. Sıkıştığı ve bant içerisinde hareket ettiği yeri de görüyorsunuz. Örnek verelim gübre fabrikaları. 60 dakikalık açtık. Yukarıdan gelen bir düşen trend, aşağıdan gelen yükselen trend, içsel trendleri de görüyoruz. Eğer bu içsel trendler kırılırsa sistem saniyeler içerisinde hesaplayıp tekrardan size yeni destek ve dirençten oluşan çizgileri de çiziyor. Örnek verelim Foroto 60 dakika. Hayır hocam, ben 4 dakikalık bir işlem yapacağım. Buyurun arkadaşlar. Foroto hissesi yükselen bir trend, yukarıdan gelen düşen bir trend ve içsel bir trend. Mesela Foroto hissesinde gelmiş, bu içsel trendin altında kapatmış. Karanlık odada da burada açmış. Az sonra bir dakika sonra seans açılacak. Eğer bu trend kırılırsa artık ne olacağını biliyorsunuz. Ve tabii bir gözünüz de sistemde olacak. Sistem devamlı arka planda bir şeyler hesaplayacak. Tüpraş açalım, 20 dakikalık açalım. İşte karşınızda Tüpraş hissesi 20 dakikalık direnç noktamız, destek noktamız, aşağıdan ve yukarıdan gelen çizgilerimiz. Hocam ben Arçelik'te işlem yapacağım. Bu 20 dakikalık değil. Bakın periyotları rastgele seçiyorum. Sistem çizgileri çizmiş bir halde karşımıza geliyor. Yine aynı şekilde Garanti Bankası'nı açalım. Evet. Karanlık odada yukarı bir gaplı açılış olmuş. Az sonra bir dakikadan daha kısa bir süre içerisinde seans açılacak. Ve bu çizgi kırıldığı için sistem bu çizgiyi kaldıracak. Artık ihlal edildi. Yeni bir destek ve direnç çizgilerini oluşturup sistem bunu saniyeler içerisinde tekrardan çizecek. Halk Bankası'nı açalım. Evet, şu anda bu desteği kırdı, seans açıldı. Halk Bankası'nın 60 dakikalıkta bu yukarı yönlü bir hareket var. Geldik Halk Bankası'na. Hocam ben günlükte trade yapmak istiyorum. Bakın burada majör yükselen trendimiz var. Hocam ben Halk Bankası'nda 1 dakikalıkta işlem yapmak istiyorum. Az önce Halk Bankası'nda %5'lik bir Gap geldi. Haber kaynaklı. Biliyorsunuz bu kassa yaptırımları falan filan bunlarla ilgili bir olay vardı. Bu şekilde. Coca-Cola hissesine bakalım. Evet. Buradaki trendi kırdı. Gaplı bir açılış ve yukarı yönlü artık gidiyor. Hocam 1 dakikalık grafik bu. Coca-Cola burayı kırdı. Nereye gider bu? Hemen açıyoruz. 5 dakikalığı. Evet. 5 dakikalıktaki trendi de kırmış. Hocam 5'i de kırmış bu. Nereye gidiyor bu? 15 dakikalığı açalım. Evet. Burada bizim 200 günlük ortalamamız kırmızı çizgiye doğru gidiyor. Bunu da kırmış. Nereye gidiyor bu? İşte yukarıdan gelen artık bir majör çizgimiz var bizim 60 dakikalıkta. Evet, buraya doğru gidiyor. Daha majör genel hatlarıyla bana söyler misin hocam? Hayır. Bu da günlük destek ve direnç çizgilerimiz. Eczacıbaşı'na bakalım. Aynı şekilde. Hektaş'a bakalım. Bakın Hektaş'ta dikkat çektiniz mi? Elips bir trend. Hep söylüyorum. Harekete duyarlılık trend. Evet, artık o iki tane çizgi, düz çizgi çizmenin herhangi bir şeysi kalmadı. Harekete duyarlı artık yeni nesil momentum destekli, hacim destekli, elips bar dediğimiz çizgiler. Yine Karsan hissesini açalım. Günlük açtık. Hocam ben Karsan'da işlem yapacağım. Ama bu günlük olmasın. 30 dakika olsun. Buyurun karşınızda Karsan hissesinde 30 dakikalıkta direnç ve destekleri görmek istediğiniz grafik menüsü. 1 nolu dokunuş, 2 nolu dokunuş, 3 nolu dokunuş, 4 nolu dokunuş. Her dokunuşta bir tokat yemiş. Artık direnç orası. Net belli. Aşağıdaki desteğimiz neresi? İşte burada da milimetrik dokunuşları yaptı. Her dokunuştan sonra sistemin yukarı doğru gitti. Şimdi buradaki ister bir trendi kırmış. Nereye gidiyor hocam o zaman bu? Bir sonraki direnci neresi? Evet, sistemin çizmiş olduğu buradaki direnç. Hocam ben Migros'ta işlem yapıyorum. Buyurun 30 dakikalık. Hayır efendim, ben 30 dakikalık işlem yapmıyorum. Ben kısa vadeciyim. Alır kaçarım. 5 dakikalık lazım bana. Buyurun karşınızda 5 dakikalık yapı. Şimdi videonun başında şunu anlatmıştım size. Demiştim ki bu sistemde trendleri sistem otomatik çiziyor. Herhangi bir periyodu seçiyorsun. Milisaniye oranında çiziyor. Evet, çiziyor. Gördük. Yetmez. Harekete duyarlı hacim barlarından oluşan momentum destekli elips trendler de var dedik. Onu da gösterdik. Sonra videonun başında bir şey söylemiştik. Burada ortalamalar da var. Ama optimize edilmiş ortalamalar. Neydi bunlar? 50 ve 200 günlük. Buyurun bakalım şimdi. Sonra da F-bar'a geçeceğiz. Şimdi burada Golden Cross'u görüyoruz. Bakın Golden Cross mavi kırmızıyı yukarı kesmiş. Yani 50 ve 200 günlük yukarı kesmiş. Dead Cross'u görüyoruz.
Geriye doğru bakıyoruz. Dead Cross görüyoruz şu bölümde. Dead Cross, Golden Cross. Dead Cross, Golden Cross. Dead Cross. Ne oluyor hocam bunlarda Dead Cross, Golden Cross'ta? Altın kesişme. Yani yukarı yönlü kesişme %10.97 prim yapmış. Altın vuruş denilen Golden Cross. Ölüm vuruşu denilen Dead Cross. Aşağıya kesmiş %7, %6.75 düşmüş. Daha önce burada bir Dead Cross olmuş. Bakın bu ise %11 düşmüş. Burada daha önce yine Golden Cross olmuş. Yukarı kesişme. Bu hissede %9.53'lük bir yükseliş olmuş. Evet. Hocam bir şey daha var demiştin sen. Bu sistemde F barlardan bahsetmiştin. Periyotu değiştirelim. F bar nedir? Hacim destekli, momentum destekli F bar. Nedir bu? Seans içerisinde alım ağırlıklı barları, satım ağırlıkları barları görebiliyoruz. Hacmin oluştu. Eğer ki alım yönünde hacim barı gelirse o zaman ne oluyor? Hemen bakalım örnek hissemizde. Bakın mavi ok da şurada gösteriyor. Diyor ki ve grafikleri yeşil yapıyor. Diyor ki burada diyor alış geldi. Hacim arttı. Alış barı, F bar, momentum barı adına ne koyarsınız koyun. Buradan yukarı yönlü hareket geliyor. Tepeden bak diyor burada da satış geldi. Birisi ordino sattı. Hacim değişti ve en tepeden size sarı okla hacmin geldiği yeri gösteriyor. Hocam aynı hisseden konuşmayalım. Bana farklı bir örnek ver. 60 dakikalıkta karşımızda Oyak C. Yine bakın bu bölümde alım ağırlıklı bir bar gelmiş. %12 yükselmiş. Tekrar mavi çizgiyle de çiziyor yani alımın geldiği yeri ve mavi bir okla da gösteriyorum şöyle. Gösteriyor. Buradan da yine şuraya kadar %6.89'luk bir yükseliş gelmiş. Arkasından bakın sarı bir ok diyor ki burada bir satış geldi. Hacmi de görebiliyorsun. Hocam ben 60 dakikalık tamam. Başka bir hissede göster. TAV Havalimanlarını açıyorum. Karşımızda Golden Cross, Dead Cross. Hocam Arçelik'te bir daha bir bakalım. Buyurun. Dead Cross var, Golden Cross var. Sistemin çizmiş olduğu otomatik çizgiler var, trendler var, destekler var. Artık hangi destek ya da direnç kırarsa nereye gider? Bunu görebiliyorsunuz. Yapıları görebiliyorsunuz. Hocam tekrardan şu Coca-Cola'ya bir bakalım. 60 dakikalıkta bakalım.
Buyurun, destek ve direnç çizgilerimiz. Ben periyotu değiştirelim, hemen çizsin istiyorum. Evet, sistem periyotu değiştirdik. Destek ve direnç çizgilerini çizdi. Hocam ben Bimaş hissesinde işlem yapacağım. 15 dakikalıkta ana hatlarını görmek istiyorum. Majör trendleri görmek istiyorum. Yukarıdan gelen bir düşen trend, aşağıdan gelen bir yükselen trend. Hisse hatlarıyla yine aynı şekilde trendler. Artık nereye kırarsa nereye gidebileceğini görebiliyorsun. Desteği direnci görebiliyorsun. Bak burada ne var bir de? Yetmez. Hacim barı var. Tam burada mavi çizgiyi çizmiş sistem. Yukarı oku vermiş. Demiş ki bu hissede 15 dakikalıkta bir maçta hacim geldi. Ve bu hacim alım ağırlıklı demiş. Bu yüzden mavi oku koymuş. Barları yeşil yaptı. Ne olmuş onu yaptıktan sonra peki? Satış gelesiye kadar %6.07 yükselmiş. En tepeden satış gelmiş. Bakın şu bölümde de %2.48 düşmüş. Son döneme bakalım neler olmuş. Evet arkadaş, buradan bir hacim gelmiş. %1.49 yükselmiş. Dün seansın sonlarına doğru birileri satmış. Bugün de şu anda gaflı bir açılış oldu. Garanti Bankası'na tekrar bakalım. Hacim barının geldiği yer F-bar dediğimiz. Farklı farklı isimleri var. Adına ne koyarsanız koyun. Buradan gelip yukarı doğru %10 tek bir harekette mavi çizgi alım geldi burada demiş ve hisse tavan olmuş %10.25. Zaten ondan öncesinde sistem sinyali yapmış. Bak arkadaş demiş, burada golden cross var demiş. Daha öncesinde sistem yine sinyali yapmış. Bak arkadaş burası demiş yükselen bir trend. Buraya her geldiğinde bu hisse yükselmiş. İkinci kez de buraya gelmiş. Burası en iyi alım yeri. Kırılırsa altı stop. Burada gelmiş daha öncesinde %18 yükselmiş. O sistemin çizmiş olduğu direnç noktasından, destek noktasından. Yine buradan bir alım gelmiş. Hisse %26 yükselmiş. Artık burası senin destek hattın. Hocam bu çizgi 120 lirada, hisse 141 lirada. 120'ye kadar bekleyecek miyiz? Beklemeyeceksin efendim. Geliyorum buraya. Sistemin çizmiş olduğu aşağıda kısa vadeli destek var. Şurası. Beyaz çizgi. Gördünüz mü? Milimetrik dokunuşlar var burada. Yaklaştırıyorum. İşte şu bölüm. Hocam bu da çok aşağıda. Ben biraz daha şey istiyorum. Evet. Sistem burada bir tane de yükselen trend çizmiş. Az sonra şuraya başka bir daha yakın vadeli bir trend daha çizecek. Şu anda hesaplıyor. Çizecek, hesaplayacak gibi.
Bu videoda bunu anlatmaya çalıştım. Anlat anlat bitmez. Ben 6 yıldır bu sistem zaten var. Biz bunu ücretsiz olarak kahin sistemi yanında veriyoruz. Kahin sistem zaten baş başına bir olay. Ara ara videolarını çekmeye çalıştım. Detay vermeye çalıştım. Bu sadece yanında yardımcı bir program. Dolu dolu bir şey yapmaya çalıştık. İçine ortalama koyduk. F-bar koyduk. Hacim barı koyduk. Momentum grafik eğrisi ekledik. Kendi içerisinde hesaplayan trend ve trendleri hesaplayan, destek ve dirençleri hesaplayan bir mekanizma ekledik. Bunu saniyeler içerisinde yapması için bir emek harcadık. Ve bu bugün değil. Geçmiş videolara bakarsanız 6 yıldır devam eden bir proje. 6 yıldır da herkese biz bunu kendi sistemi yanında herkese ücretsiz verdik. Sırf bunun için eğitim satanlar var, eğitim verenler var. İki tane çizgi çizmek, ortalamaları göstermek için. Diyorum ya, bütün videolarda diyorum, artık her şey bitti, algoritma çağı, devir bu çağ. Sistem her şeyi kendisi yapıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz sadece seçtiğiniz bir hisseyi, seçtiğiniz o bir periyodu seçiyorsunuz. Bütün her şeyi bilgisayar hesaplıyor. Yapay zeka denilen olay bu. Kolaylık. Yoksa her gün böyle trend olacak iş değil. Kısa tutayım. Çok uzun sürer anlatmam. Burada bırakalım. Zaten kanalda var. Videonun sonlarına her videoyu ekleyemem ama birkaç tanesini bununla ilgili, kendi sistemle ilgili ekleyip ilginizi çekerse bakarsınız. Ben de bu kadar. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.